Bizim 24 saatlik bir hayatımız var, kurduğumuz bir düzen var. O düzenin içerisine Peygamber Aleyhisselam'ı koyduğumuz takdirde aslında böyle bir şey olmaz da haşa. Biz öyle bir şey istiyoruz yani. Peygamber Aleyhisselam'ı koyalım biz hayatımızın içine. O bizim yanımızda olsun ya da olmasın ama bizim keyfimizi çok bozmasın. Pasif olarak beklesin yani. Böyle bir Peygamber Aleyhisselam senin tuvalete girmenden, affedersin, banyo yapmandan, yatağa girmenden, yemek yemenden, çarşıya çıkıp insanlarla alışveriş yapmandan, ana baba olduktan sonra analık babalık hukukundan tut, her şeyine karışır. Her şeyine karışıyor zaten. Çünkü Allah Teala onu bu şekilde göndermiş. İnsanlara rehber olsun diye. Ama sen rehber istemiyorsun. Öyle insanları görünce de moralin bozuluyor. Mesela ben en fazla beni eleştiriyorlar değil mi? Herkese çok kızıyor diyorlar. Herkese kızdığımız falan yok. Ama söylediğimiz bir şey var. Peygamber Aleyhisselam'a tabi olacağız kardeşim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe efendilerimiz ne yaptılar? Nefsimizin aleyhine olduğu halde bile ya Resulallah dediler. Kendi nefsani arzularımızın aleyhine olduğu halde bile sana biat ettik dediler. Onların da aynı şekilde dünyevi zevkleri vardı değil mi? Dünyevi şehvetleri vardı, ihtirasları vardı, arzuları vardı. Ama cennete talipsen bunları artık ne yapacaksın? Give up yapacaksın. Bir yerde dur diyeceksin. Ama biz istiyoruz ki Peygamber Aleyhisselam şurada otursun, bize de hiç müdahale etmesin, pasif bir şekilde. Namaz kıldık mı? Tamam ya, işte bak benim ümmetim namazı da kılıyor. Böyle bir ümmet olmaz. Aklımızı başımıza alalım. Yalancılıkla hayatımızı geçirmeyelim.